Herkese merhaba. Bugün size öyle bir hikayeden bahsedeceğim ki, Silifke'den çıkıp dünyaya uzanan bir teknoloji hikayesi. Evet, yanlış duymadınız. Gelin Silifke Teknoloji Kulübü'nün bu inanılmaz enerjisine ve vizyonuna hep birlikte yakından bakalım. Bakın, bu sadece bir slogan değil. Bu doğrudan size yapılmış bir davet. Hani aklınızda hep bir fikir vardır ya, bir sorunu çözmek istersiniz. Ya keşke şöyle bir uygulama olsa dersiniz. İşte bu çağrı tam da o fikri olan size. Peki nedir bu Silifke Teknoloji Kulübü? Yani hemen söyleyeyim, bildiğiniz öğrenci kulüplerinden falan değil. Burası adeta bir fırlatma rampası. Düşünün, aklınızdaki o parlak fikri alıyor, onu çalışan bir ürüne, gerçek bir uygulamaya dönüştürmek için size gereken ne varsa sağlıyor. İşin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Kodlama dehası olmanıza falan hiç gerek yok. Yani eğer teknolojiye bir tutkunuz, bir merakınız varsa o kapı size sonuna kadar açık. Burada önemli olan tek şey fikir ve o içindeki heyecan. İşte kulübün tam kalbindeki o büyük vizyon bu. Yani olay şu, Silifke'deki bir çiftçinin sorununa teknolojiyle bir çözüm buluyorsunuz ve o çözüm yarın bir bakmışsınız New York'ta, Tokyo'da birinin hayatını kolaylaştırıyor. Düşünsenize, yerelde başlayan bir kıvılcım küresel bir aleve dönüşüyor. İnanılmaz değil mi? Peki tamam, şimdi gelelim işin en heyecanlı, en can alıcı kısmına. Onları bu kadar hızlı, bu kadar etkili yapan ne? Söyleyeyim, sıra dışı bir yaklaşımları var, adeta bir süper güçleri var diyebiliriz. Bu kavramı daha önce duymadığınıza eminim. Çünkü bu, onların projelerini adeta ışık hızında hayata geçirmek için geliştirdikleri çok özel bir yöntem. Gelin, neymiş bu sır, hep birlikte bakalım.
Vibe Coding aslında iki muhteşem gücün birleşimi gibi. Düşünün, bir yanda yapay zekanın inanılmaz hızı var. Kodları çatır çatır yazıyor. Diğer yanda ise biz varız. İnsan dokunuşu. O yaratıcılık, o estetik, o ruh. İşte bu ikisi bir araya gelince ortaya gerçekten de harika işler çıkıyor.
Peki, bu sihir nasıl oluyor? Bakın, süreç çok net. İlk adım, sizin o parlak fikriniz, her şey oradan başlıyor. İkinci adım, yapay zeka anında devreye giriyor ve projenin iskeletini saniyeler içinde hazırlıyor. Ama asıl olay üçüncü adımda başlıyor. İnsan dokunuşu. İşte biz burada devreye giriyoruz. O iskeletin üzerine o güzel tasarımı giydiriyoruz, kullanıcı deneyimini mükemmel hale getiriyoruz, kısacası projeye ruh katıyoruz. Ve dördüncü adım, haftalar içinde lansmana hazır bitmiş bir proje.
Bakın, aradaki farkı görebiliyor musunuz? Geleneksel yöntemlerle aylar, belki de yıllar sürecek bir iş, Vibe Coding ile haftalar içinde bitiyor. Bu, özellikle fikrini bir an önce hayata geçirmek isteyenler için resmen oyunun kurallarını değiştiriyor. Aylar değil, haftalar.
Peki, güzel konuşuyoruz da bütün bu teorinin kanıtı ne? Elbette ki ortaya çıkan gerçek projeler. Gelin şimdi onlara bakalım, bu yaklaşım somutta neye dönüşmüş görelim.
İşte karşınızda gerçek başarılar. Yani sadece konuşmuyorlar, yapıyorlar. Öğrenciler için not tutmayı kolaylaştıran, hatta mikro gelir sağlayan uygulamalar yapmışlar. Silifke'nin yerel esnafını, taze ürünlerini dijital bir pazar yerinde buluşturan platformlar kurmuşlar. Ve en önemlisi topluma fayda sağlayan, gerçek sorunları çözen yazılımlar üretmişler.
Evet, bütün bunları gördük, anlattık, şimdi sıra sende. Çünkü bu sadece izleyip vay be diyeceğin bir hikaye değil. Bu senin de bir parçası olabileceğin gerçek bir hareket.
Eğer aklının bir köşesinde duran, acaba olur mu dediğin bir proje varsa, anlatacak bir hikayen varsa, inan bana o fikri daha fazla erteleme. İşte bu, başlamak için beklediğin o işaret.
Ve size harika bir haberim var. Bu inanılmaz ekibin bir parçası olmak, kendi projeni hayata geçirmek için başvurular başladı. Tam şu anda.
Yapman gereken tek şey çok basit. Hemen silifketeknoloji.org adresine giriyorsun, bütün detaylar orada seni bekliyor. Bitirmeden önce sana son bir soru sormak istiyorum. Düşün, tüm bu imkanlar senin elinde olsa, senin projen ne olurdu? Dünyaya anlatacağın hikaye ne olurdu?